Biz sizinle 13. notadayız ve 13. notanın meselelerini konuşuyoruz. Bunlar kulluğun inceliklerine dair meseleler. Üstadımız bize medar iltibas olmuş başlığı altında, yani birbirine karıştırılıyor başlığı altında kulluğun inceliklerine dair bir takım dersler veriyor. Bunlardan birincisi vazifemizi yapmak, neticeye karışmamak meselesiydi. Biz bu konuda bir denge tutturmak, kulluk noktasında çok önemli bir incelik. Bu konuda denge tutturmakta zorlanıyoruz. Üstad bize bunu hatırlattı. Sonra ikincisi de kulluğu beklentilere bağlamamak üzerine bir ders verdi bize. Kulluğu beklentilere bağlamamak. Bu dersi de aldık üstadımızdan, almış olalım inşallah Teala. Allah bizi bu hakikatleri açsın. Vazifesini yapıp neticeyi Allah'a bırakanlardan, neticeye karışmayanlardan ve kulluğu da beklentilere bağlamayanlardan eylesin Rabbimiz bize. Bunların hepsi bizim için dua. Şimdi üçüncü meseleye geldik. Bakın Üstad bunlara mesele diyor. Bizim meselelerimiz bunlar. Bizde zuhur eden problemler. Bu meselelerin çözümü adına Üstad bize burada formüller veriyor ve bu meseleleri, bizim meselemizi Üstad bizimle yüzleştiriyor. Üçüncü meselemiz de fevkalade önemli. Üçüncü mesele bizim haddimizi bilip haddimizden tecavüz etmememize yönelik bir mesele. Burada da medar iltibası olan, yani karıştırılan bir mesele var. Onu anlatacak Üstad bize. Buradaki bizim kendi iç karışıklıklarımız, zihinsel karmaşalarımız ve Üstad'ın o zihinsel karmaşaları, Üstad'ın o itikadi karmaşaları çözümlemesi ve o problemleri bizim iç alemimizde bir sulha, bir salaha ulaştırması suretinde cereyan ediyor meseleler. Şimdi üçüncü meselemiz şöyle. Diyor ki üstadımız, ne mutlu o adama ki kendini bilip haddinden tecavüz etmez. Şimdi bu çok bizim açımızdan bu da duaya dönüştürülmesi gereken bir mesele. Ne mutlu o adama ki kendini bilip haddinden tecavüz etmez. Buradaki biliş insanın kendini bilmesi, ilim kendin bilmektir diyordu ya Yunus. Kendimizi bilip haddimizi tecavüz etmememiz. Ama Yunus ilim kendin bilmektirden önce ilim ilim bilmektir diyordu mısrağında. Aslında biz bugün bunu yapmaya çalışıyoruz ya da bu derslerle bunu yapmaya çalışıyoruz. Önce ilmi biliyoruz. İlim sayesinde kendimizi biliyoruz. Yani üstadın bize öğrettiği Marifetle biz kendi iç alemimizi aydınlatıyor, oradaki kılçıkları ayıklamaya çalışıyoruz. Şimdi Üstad burada hani insanın haddini bilmesi meselesindeki karıştırılan, medar iltibas olan problemin üzerinde duruyor. Bir zerre cam parçasını düşünün ya da bir katre su damlasını düşünün. Bir zerre de olsanız, bir katre su damlası da olsanız, bir havuzdan, denizden, kamerden seyyarelere kadar güneşin cilvesi var, sizde de var. Yani siz bir katresiniz, diyelim ki bir cam parçasısınız. Bir zerreciksiniz siz. Şimdi güneşin sizde de bir cilvesi var. Bir havuzun üzerinde de cilvesi var. Denizin üzerinde de cilvesi var. Ayda yani kamerde de bir cilvesi var. Şimdi biz dolunayları yaşıyoruz. Ay tutulması olacakmış söylendiğine göre bu gece. Şimdi ayın kendine ait bir ışığı yok. O da ayna, o da güneşi aksettiriyor. Denizin yüzü de kocaman bir ayna, okyanusun yüzü de kocaman bir ayna, gölün yüzü de kocaman bir ayna, bir havuzun yüzü de ayna ama bir zerrenin yüzü de ayna, bir katrenin yani bir su damlasının yüzü de ayna. Şimdi hepsinde güneşin cilvesi var. Her biri ama kendi kabiliyetine göre güneşin aksini, misalini tutuyor ve her biri kendi haddini biliyor. Had sınır demek zaten malumunuz. Haddini bilmek kendi sınırlarını bilmek demek. İşte biz aslında kendi kulluk sınırımızı, kendi istidatlarımızın sınırlarını bilmekle mükellefiz. Bunu bilmenin çok önemli bir yöntemi var. Bir katre su kendi kabiliyetine göre şöyle diyebilir: güneşin bir aksi bende var diyebilir. Bu kadirşinaslık açısından çok önemli. Bir katre suda da güneşin aksi. Bir katre su şöyle diyebilir: ben de güneşin aksi var diyebilir. Fakat ben de deniz gibi bir ayneyim diyemez. İkisi arasında fark var. Ben de deniz gibi bir ayneyim, ben de kamer gibi bir ayneyim, ben de okyanuslar gibi bir ayneyim diyemez. Şimdi bunu ne için verdi Üstad bu kıyası? Kulun kullukta haddini bilmek için verdi. Yani biz Esma-i İlahiye'nin cilvesinin bizdeki tenevvü'üne göre, bizde renklenmesine, bizde tecelli etmesine, bizde cilvelenmesine göre makamı evliyada derecelerin olduğunu biliyoruz. Yani bir insan la ilahe illallah deyip iman dairesine girdiğinde velayet yoluna girmiş oluyor. Yani o bir katre oluyor da onda cilvelenmeye başlıyor Esma-i İlahiye.
Esma-i İlahiye'nin her birisinin aynı güneş gibi katreden arşa kadar cilveleri var. Dolayısıyla bir insan kendini la ilahe illallah dedi, iman dairesine girdi. Mesela ben de Abdülkadir Geylani gibiyim, ben de Şah-ı Nakşibendi gibiyim, ben de Üstad gibiyim diyemiyor. İnsan iman dairesine girdi diye Evliyaullah'ı, Asfiyaullah'ı, sahabe-i kiram efendilerimizi, Peygamberan-ı İzam Hazeratını, bunları kendi gibi, kendi gibi göremiyor. İlim kendin bilmek ama ilim ilim bilmek. Dolayısıyla evet, kendinin bir katre olduğunu, güneşin aksinin kendisinde olduğunu söyleyebilir. Ama ben de şunlar gibiyim. Mesela peygamberleri, peygamberan-ı İzam Hazeratını, onlar da bizim gibi insanlardı deyip onlara bir takım günahlar yüklemek haşa ve kella, onlara bir takım zafiyetler yüklemek, onları postacı gibi görmek. Şimdi bunda çok büyük problemler var. Yine Evliyaullah'ı düşünün, peygamberlerden sonra sahabe-i kiram efendilerimizi düşünün. Sahabe-i kiram efendilerimizi eleştirmeye kalkmak, onlara kusurlar bulmak, efendim onlar hakkında ağza alınmayacak sözler söylemek, gıybetler etmek. Şimdi bütün bunlar insanı batırır. Bu haddini bilmemek meselesi. Nasıl başladı ders? Ne mutlu o adama ki kendini bilip haddini tecavüz etmez. Ne mutlu değil mi? Ne mutlu, haddini tecavüz etmez. Bir de Evliyaullah'ı düşünün. Şöyle deniliyor, işte onlar da bizim gibi insan, Evliyaullah için deniliyor. Onlar da hata yapabilir, onlar da bizim gibi insan. Şimdi Evliyaullah bir de masum değil ya, yani o Evliyaullah'ın ismet sıfatı yok. Onlar da ismet sıfatı olmadığı için Evliyaullah'ı böyle hani bizim gibi günahla alude, bizim gibi düşe kalka yürüyen insanlar olarak görmek, bizim gibi üç adım ötesini göremeyen, hadiselerin üç adım ötesini göremeyen, bizim gibi yarın konusunda tasavvurlarında yanılabilen insanlar olarak görmek. Yani kendimiz gibi insanlar. Ben bir katreyim de Evliyaullah gibi deryaları kendim gibi görme yanılgısının içerisine düşüyorum. Evet, onlar peygamberler gibi masum değiller. Onların ismet sıfatları yok. Ama bu onların günaha girdikleri manasına gelmiyor. Onların günahın gölgesini bile bulamıyorsunuz hayatlarında. Öyle tertemiz yaşantıları var. Dolayısıyla haddini bilmek meselesi bizim için şunu ifade ediyor. Şimdi güneş, Esma İlahiye'nin tecellileri güneş, ben de bir katreyim, işte kulluk acz fakr sırrına dayanıyor ya.
Kulluk tevazu ile biçimleniyor ya. Ben bir katriyim, ben de güneşin cilvesi var diyebilirim. Ne kadar küçük bir katre olursam olayım, ne kadar zerre olursam olayım, ne kadar o deryada damla olursam olayım, bunu söylemeye hakkım var. Ben de o güneşten bir cilve var. Fakat ben de deniz gibiyim dersem, ben de okyanus gibiyim, ben de ay gibiyim dersem, işte o zaman kendi haddimi bilememiş oluyorum. Çünkü o güneşin o katreden o kamere kadar, o okyanusların yüzündeki tecellilere kadar cilveleri var ama herkesin istidadına göre. Hep bunu söylüyoruz ya, herkesin istidadına göredir asar-ı feyzi diyoruz. Öyleyse değerli dostlar, Esma İlahi'nin her birinin bir güneş gibi kalpten arşa kadar cilveleri var. Evet, kalp de bir arştır. İnsani kemalat arşıdır kalp. Ama ben de arş gibiyim diyemez. Kendini arş-ı azama nispet edemez. Ben de arş gibiyim diyemez. Kalp bir arş, doğru. Esma İlahiye'nin tecelli arşı kalp. Ama ben de arş gibiyim diyemez insan.